Dostlarım selamlar. Bugün yine birbirinden efsane şeylerle sizlerleyim. Sözü fazla uzatmadan hemen başlıyorum. Bagel tek başına bütün ihtiyaçlarınızı karşılayacak şerit metredir. 3 farklı ölçüm modu ile Bagel, her şeyi ölçmenizi sağlar. Ayrıca ölçümlerinizi kaydedebilir, sesli notlar alabilir ve ölçümlerinizi kolayca organize edip analiz edebileceğiniz mobil uygulamasına veri gönderebilirsiniz. Geleneksel bir şerit metre ile yaptığınız gibi, uzunluk ölçmek için Bagel'ın ip modunu kullanabilirsiniz. Esnek ancak güçlü ipi, kavisli nesneleri, çeşitli vücut tiplerini kolayca ölçmenizi sağlar. Tekerlek modu, kavisli yüzeylerde mesafeyi ölçmek için mükemmeldir. Uzak mod, hedef noktanızı işaret eden bir lazeri otomatik olarak etkinleştirir ve sizin hedefinize ne kadar uzakta olduğunuzu söyler. İşte bu yüzden Bagel'a akıllı şerit metre deniliyor. Akıllı ve tam otomatik Stellina, astronomi dünyasında bir devrimdir. Göz merceğini mobil uygulama ile değiştiren, tamamen yeniden tasarlanmış bir gözlem deneyimi ile herkes evrenin harikalarına kolaylıkla erişebilir. Gece gökyüzünü keşfedebilir ve gözlemleyebilir, gök cisimlerinin kendi fotoğraflarını çekebilir, kozmos hakkında bilgi edinebilir ve keşiflerinizi tek bir yerde paylaşabilirsiniz. Mobil uygulaması aracılığıyla yıldızları izlemek, arkadaşlarınız ya da ailenizle birlikte evrenin uçsuz bucaksız topraklarında uçmanıza olanak tanır. 10 adede kadar mobil cihazı istasyonunuza bağlayabilir, ardından keşiflerinizi sosyal ağlarda Ultra HD olarak paylaşabilirsiniz. Bir düğmeye basarak ışıklar, müzik ve cihazları kontrol edebilirsiniz. Düğmelerle çalışma alanlarını netleştirebilir ve iş süreçlerini basitleştirebilirsiniz. Bir flik düğmesi, internete bağlı herhangi bir şeyi, eşleştirilmiş herhangi bir bilgisayarı veya akıllı cihazı pratik olarak kontrol edebilir. Evden güvenle ayrılabilmek için Flick'i kullanabilirsiniz, tüm akıllı ışıkları, akıllı fişleri, sesleri ve televizyonu tek bir tıkla kapatabilirsiniz, evin sıcaklığını düşürebilir ve panjurları kapatabilirsiniz. Yine tek bir tık ile sabah egzersiz rutininize başlarken kahve demleyebilir, sabah haberlerini veya ilham verici müziği açabilirsiniz. SmartTerra dünyanın ilk otonom teraryumudur. Teknoloji kullanımı sayesinde bitkileriniz için dinamik bir büyüme ortamı sağlar. SmartTerra, aydınlatmayı, sıcaklığı ve nemi kontrol ederek içindeki iklimi otomatik olarak korur.